Ben burada sakince evime gitmek istiyorum arkadaşlar. Böyle dümdüz. O ne lan? Aha! Null! Gel oğlum buraya. Kılıcı ver. Koş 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 koş. Null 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 null. Merhaba arkadaşlar. Hayır hayır, bu videoda onu yapmayacağım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bir önceki bölümde hatırlıyorsanız Herobrine'le karşılaşmıştık madende. Ya madende aslında End portalını da bulmuştuk. Herobrine'le de karşılaşmıştık. Gene dolu dolu bir bölüm olmuştu. Bu videoyu sonuna kadar izledikten sonra o videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İzlemediyseniz i butonuna ben koymuşumdur. Neyse şuradan çıkıyorum bakalım arkadaşlar. Şöyle çıkayım. O lan! Oy! Herobrine! Tabii o videoyu da bu videoyu sonuna kadar izledikten sonra o videoyu izleyin arkadaşlar, izlemediyseniz eğer. O videoma gelen en iyi beş yorumu şu anda ekrana veriyorum. beş yorum şu anda ekrana geldi ve hepinize yorumlar için çok teşekkür ederim. Siz de bu dostlarım gibi videomda çıkmak istiyorsanız mutlaka bu videonun altına yorum atmayı unutmayın. Bu videoda beğendiğim beş kişinin yorumunu yarınki videomda kullanacağım arkadaşlar. O yüzden yorum atmayı unutmayın. Eğer beni Instagram hesabımda takip etmek isterseniz de Instagram kullanıcı adım çıktı şurada arkadaşlar. Instagram'a gelip şuradaki kullanıcıları da beni takip ederseniz çok sevinirim. Hatta ve hatta takip ettikten sonra D M atarsanız D M'inize cevap veririm arkadaşlar. Bir de D M'inize cevap vermemi isterseniz önce takip edin, sonra da D M atın arkadaşlar. Evet, şimdi bizim her zamanki lanetli pislik bütün lanetleri yaptığımız dünyamıza giriyorum arkadaşlar. En son burada end portalını buldum. Tamamen şans eseri bir şekilde ve ben burada kaldım en son. Evet, en son burada kalmıştım arkadaşlar. En son kayıt silindi, ben yukarı çıkarken Herobrine falan geldi. Sonra ben geri kaçtım buraya, burada kaldım. Şimdi bu bölümde bakalım end portalına. End portalı ne taraftaydı ya tam olarak ben bulmuştum da bu canavarların saldırısından dolayı, canavar dedim bu yerde kış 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 diye <laughs> şey yapan yaratıklar var ya küçük küçük. Onlardan kaçarak en son buraya kadar gelmişim. Ok atma, ok atma bana. Hop dojladım. <laughs> Oku nasıl dojladım? Ha, şurasıydı değil mi? Evet arkadaşlar bakın. Burada end portalımız var. Buradaki aslında gözleri ben Enderman öldürüp öldürüp toplayabilirim arkadaşlar. Buradaki end portalını tamamlayıp End'e gidebiliriz arkadaşlar. Yani yapabiliriz öyle bir şey. İsterseniz bana söyleyin. Ben video dışında bu Enderman gözlerini toplayayım arkadaşlar. Bir sürü Enderman öldüreyim. O gözleri toplayayım arkadaşlar. Ve sonra yapma yapma. Beni lava atacaksın, yapma. Lava düşeceğim. Lan şurayı oldu olabildiğince ışıklandırsam ya şöyle. Hiç doğmasın şunlar bir daha. Neyse ben işte buraya gelirim arkadaşlar. Daha dur. Burada bir şey daha var. Aa, labirent. Burası neresi arkadaşlar? Oo, kütüphaneye geldik. Chest kitap var doğal olarak. Bunlar bir de ölmüyorlar arkadaşlar. Kış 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 diye geliyorlar. Ağa mı takıldın sen geri zekalı? <laughs> Buradaki ağları kırarak geçelim. Şuradan yukarı çıkacağım bakalım kütüphanenin üst katına. İskelet ağa takılmış. Takılmamış. Çekil çekil çekil. İskelet ağa takılmış diyecektim, takılmamış. Tamam kaçalım. Yanımızda yemek de azalıyor bu arada arkadaşlar. Bir an önce eve çıkmam lazım benim. Yanımızda meşale azalıyor. Şey azalıyor. Aha orada bir sandık daha var. Kağıt mı? Ulan bur ne fakir bir yere geldik biz ya. Acaba buralar önceden neydi arkadaşlar? Burayı biliyor musun? Burayı önce burayı önceden kim kullanıyordu arkadaşlar? Bir köylüler falan mı kullanıyordu acaba? Kim kullanıyor burayı? Bilenler yorumlar kısmına yazsın arkadaşlar. Çünkü ben bilmiyorum dediğim gibi. Bilenler yorumlar kısmına. Allah, bu taşları kırınca da mı çıkıyorsunuz lan siz? Ee, eve nasıl döneceğim hakkında hiçbir fikrim yok. En son bulacağım.
Bakın buraya tuzak yapmışlar. Hainler! Madende gördüğüm demirleri kazmıyorum ama bu direkt ham demir olduğu için alabilirim. Yok ham değil. Direkt işlenmiş demir olduğu için alıyorum. Aa selam. Ne haber? Sende hiç gülen anılarımız yok. Ve olmayacak gibi duruyor. Lava düşüyordum az önce. Alt kata ineceğim bakalım. Yani alt kat mı? Burada neresi ben bilmiyorum ki. Bir dünya oda var. Ha burada bir chest daha var. Aa at. Belki at buluruz ha. Arkadaşlar at zırhı buldum. Belki sonraki bölümlerde bir at buluruz ha. Atla gez. Oğlum çok havalı olmaz mı atla gezersek böyle? Aşırı havalı olur bence. A- at bulabilirim ya. Arkadaşlar at bulmamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazın. Ben video dışında biraz arayayım. Bak belki at bulurum. At güzel olur. Bir de köpek bulurum belki o sırada. Köpekleri de severim. Buradan lav akmış ama ben bu lavı nasıl keseceğim? Şimdi oradan kesersem bu kafama akar benim. Şuraya şimdi ben, ben şöyle anlatayım. Şuraya blok koyduğumda bu dışarı doğru akmaya başlayacak. Bütün Minecraft bilgilerim beni yanıltabilir. Evet bazen yanlış bilgilerim var. Siz neyse. Arkadaşlar daha çok Minecraft videosu istiyorsanız, Minecraft videolarının artmasını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenmenize göre Minecraft videolarının devamı gelecektir. Videoyu beğenirseniz daha çok Minecraft videosu atarım. Beğenmezseniz atmam arkadaşlar. Ben zombiden kaçarken iskelete denk geldik lan. Allah. Ah. Tamam öldürdüm. Şimdi arkadaşlar benim meşalem bitti. Arkada kömür bulmuştum. Gideyim onları kazıyım. Kendime meşale yapayım. Kömürüm varmış lan. Bu daha ne kadar aşağı iniyor lan. Bura kim kalıyordu? Oğlum burada daha önce. Aa yarasa var. Özgür ol yarasa. Uç. Geri zekalı duvara da değil değil değil. Düzgün uç. Uç yarasa, özgürlüğe uç. Görüşürüz. Yarasayı da saldıktan sonra arkadaşlar biraz daha gezinebiliriz. Aa buralar hapishane. Oğlum burada bayağı bir tarikat kalmış lan. Bu ne böyle? Selam. Patlama patlama patlama. Woohoo! Patladı. <laughs> Aa yarasa geri gelmiş. Beni bırakmayacağını biliyordum adamım. Ama burada seni mahkum edeceğim. Orada bir creeper daha var. Acaba orada bir şey var mı? Bakacağım. Merhaba creeper. Hiçbir şey yok. Tamam. <laughs> Hiçbir şey yokmuş. Buralar hapishane herhalde. Buralarda hiçbir şey... Allah! Allah! Örümcek bana suikast düzenlemiş. Hain. Bu alt katlar herhalde önceden şey için kullanılıyormuş. Neydi burası? Ee, hapishane. Hapishane olarak kullanılıyormuş. Buralar ne için kullanılıyordu? Ben buradan geldim değil mi? Evet. Burası labirent gibi bir şey olduğu için ben çok karıştırabiliyorum. Hani nereden geldik? Nereye gidiyoruz? Neredeydik az önce? Bu kapı ne burada? Ha, yine ben gelmişim, kırmışım. Benim girdiğim yerler belli oluyor zaten. Tuzağa kakıldık. Allah! Oradan canavar çıkmadı değil mi lan? Tamam. Acaba aslında durun lan. Ben bulurum şu an evi, biliyor musunuz? Bir önceki videodan hatırladığım kadarıyla buradan şimdi böyle ineceğim. Bak bak bak. Bak. Buradan ineceğim buradan.
Şöyle gideceğim. Tamam mı? Sonra bak. Buradan şöyle devam edip bak. Aha. Allah belamı versin, buldum lan. <laughs> Aa, ben bulacağımı hiç düşünmüyordum biliyor musunuz? Ben tamamen konuşuyordum öyle. Saçma sapan. Buldum lan. Hatta buradan da şuradan gideceğim. Aa süper. Şimdi bir de bu sulardan kaçması var arkadaş. Bu sular üstüme üstüme ittiriyor beni. Şöyle. Ah busla beni, busla busla busla. Oh eyvallah. Ben bu lavda yanmıştım. Seninle güzel anılarımız yok lav. Bakın burada da şeyimiz var. Evimizin girişi var. Merhaba evim. Ben buraya değişik bir merdiven yapmışım. Neyse sıkıntı yok. O sonuçta merdiven olarak kullanabiliyorum arkadaş. Oh be. En son burada Herobrine'la karşılaşmıştım ben. Dur bakalım kapıyı açınca çıkacak mı gene? Tamam. Etrafta kimse yok. Bugün güvendeyiz arkadaşlar. Etrafta kimse yok. Herobrine bizi rahat bırakmış olmalı. Şöyle. Ya bu chestleri ben sanırım en az üç dört video önce toplayacağım, düzenleyeceğim demiştim. Hala yapmadım. En kısa zamanda nasipse düzenleyeceğiz o chest'i. Arkadaşlar bakın burada Entity'yi, Herobrine'ı, Null'u hepsini çağırmıştık arkadaşlar. O videoları da izlemediyseniz bu video bittikten sonra kanalıma gidip o videoları da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Tabi bu videoyu önce izleyin, bitirin, sonra o videoları izleyin arkadaşlar. Ben gene o şeye katıldım. Ee, o End'in camiasına katıldım. Hani bundan iki üç video önce gene madene indim. Ve bu sefer değişik semboller, böyle değişik aşağı inen merdivenler bulup Herobrine'la kapışmıştım. Gene madene gidememiştim. Bu videoda, yani dünkü videoda gene madene gideceğim dedim. Bu sefer End'le karşılaştım. Yani End'e gittik. Ne yapacağım ben? Hiç madene gidemeyecek miyim? Artık madendeyim arkadaşlar. Çıkmıyorum madenden. Hadi. Buradayım, böyle dümdüz kazacağım. Madenden çıkmıyorum arkadaşlar. Buradayım ben, elmas kazmamı da yukarıda bırakmışım. Çok güzel oldu. Elmas kazmaya gidip almam gerek. Burada hayra alamet bir şey değil abi. beşinci katmandayız lan. Toprağın ne işi var burada? Allah'ım yarabbim. Bu videoda çok karışık şeyler oluyor arkadaşlar. Cidden bak. Az önce buradan geldik. Buradan çıktık. Şimdi gene End'e geldik. Ya oğlum gelmek istemiyorum ben artık End'e ya. Ya yeter ya. Arkadaşlar. Bir saattir kazıyorum. Ve burada çok tehlikeli anlar geçirdim. Böyle lavlar aktı bakın buradan. Böyle kazıyordum dümdüz. Gene olduğum yerden dümdüz kazıyordum. Böyle kafama kafama lavlar aktı böyle. Tamam mı? Burada kafama kafama lavlar aktı. Ben de ne kadar mantıklıdır bilmem ama lavların üstünü odunla kapattım. Hani ne zaman yanacaklar, ne zaman ben burada alev olup tutuşacağım onu merak ediyorum. Lavları ben şeyle kapattım. Odunla kapattım. Şimdi neden odunla kapattım? Yanacaktım aniden, onu elime onun ki odun geldi. Sonra odun kullanasım geldi. Odun kullandım. Her neyse. Böyle bir maden buldum arkadaşlar bu sırada. Ee, bu madene geçiyormuş. Sonra böyle aha diamond. Hadi bakayım. He. Şş. Sonunda diamond bulduk be. Vallahi rahatladım ya. Arkadaşlar vallahi elimle koymuş gibi buldum diamond'ı.
Ya ben bu kadar yolu, bu kadar lafı bir tane diamond için mi konuştum ya? O kadar konuştum, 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 bir tane diamond çıktı ya. Bir tane diamond nedir ki abi? Az önce end portalındaki chest'ten de çıktı bir tane diamond. Ben gidiyorum ya. Ben ben artık bırakacağım. Ben madene gelmiyorum. Madende bizim şansımız yok arkadaşlar. Ben gidiyorum. Ben böyle değişik değişik şeylere bulaşacağım. Oradan buradan elmas buluyorum ben zaten. Allah. Bu odunlar yanmış arkadaşlar. Aferin. Tamam. Hazır. Şu odun da yanmadan ben kaçayım buradan arkadaşlar. Ben buradan kaçıyorum artık. Yeter, ben eve gitmek istiyorum. Ben burada sakince evime gitmek istiyorum arkadaşlar. Böyle dümdüz. O ne lan? Aha! Null! Gel oğlum buraya. Kılıcı ver. Koş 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 koş. Null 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 null. Oyun kapandı. Arkadaşlar Null'ü gördünüz mü? Null'e doğru gidiyordum, bir anda oyun kapandı. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle video istiyorsanız mutlaka aşağıdan ama mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Buralarda çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Onlar da gayet kaliteli ve güzel videoları izlemediyseniz mutlaka onları da izleyin. Videonun burasına kadar gelip hala kanalıma abone değilsen şuradan kanalıma abone olmayı unutma. Ona tıklayarak kanalıma abone olabilirsin. Zaten kanalıma aboneysen, önceden de aboneysen de videoyu arkadaşlarınla paylaş ki onlar da videoyu beğensin ve kanalıma abone olsun arkadaşlar. Null'ü gördünüz. Tam savaşmaya gidiyordum. Kılıcı elime çektim ama Null elimizden kaçtı arkadaşlar. Onu bir daha yakaladığımda öldüreceğim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha çok Minecraft videosu istiyorsanız, Null'le kapışmamı istiyorsanız videoyu beğenin arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.